<laughs> Oraya bastım başlıyor.
Başladı yanlışlıkla.
<laughs>
1, 2, 3. Diremiyorum.
Bastır, sen de bastıracaksın.
Vay Lili.
Harun bırakma, Harun bırakma.
Harun senin kaslar da çıktı ha.
Oo.
Yıkmıyorum abi. Abi yıkmıyorum.
Harun bırakma, salma, Harun salma.
Salla kendini. Dirençli oğlum bu ne?
Ama sen de kıpkırmızı oldun baksana.
Tamam olabilir.
Herkes olur canım kırmızı.
Ya.
Elin artık tutmuyor. Hiç görmez mi?
Hadi biraz daha gayret Harun, hadi. Allah'ına kurban senin.
Hadi yeneceksin Harun, az kaldı.
Amca kırmızı.
Bak hiç oynamıyor benimki. Dirseğim hiç oynamıyor.
Oynuyor mu baksana şöyle.
Seninki sağa sola kayıyor bak.
Seninki bir başa bir sona geliyor.
Ben sizi Muhammed, sen hiç konuşma.
Oo bir dakika oldu, helal olsun ha.
<laughs> Oğlum yıkmıyorum ya.
Yıkık ödü.
Niye Ümit?
Aha da yıktı. <laughs> Bravo!
Böyle
Teşekkür ederim.
Şampiyon!
Evet.
Şampiyon!
Doğu Beyazıt'ın şampiyonu.
We are the champion!
sağ. Sağ.
<laughs>